Herkese merhabalar. Neredeyiz? Ukrayna, Kiev'deyiz. Yeni sezona başladık. Yeni sezonda ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Bakalım neler yapacağız. Herkese merhabalar. Şimdi bu kuyruk ne kuyruğu diye herkes merak ediyor. Neredeyiz? Ukrayna'da Khreshchatyk Caddesi'nin tam ortasındayız. Bu gördüğünüz kuyruk da Prepiçka kuyruğu. Burası sadece bir çeşit yemek satıyor. Prepiçka. Prepiçka nedir diye soranlar olacak. Şimdi kuyruğun sonunda alınca göreceksiniz. Hello. Sıranın sonuna doğru yaklaşırken herkesin kafasında şu soru işareti var. Biz bunu alacağız da ne söyleyip alacağız? Hiçbir şey söylemenize gerek yok. Bir tane derseniz bir tane verirler. İki derseniz iki verirler. Konuşmanıza bile gerek yok. Şimdi hiç dil bilmeden nasıl sipariş verilir? Onun örneğini yapacağım. Sadece parmağımla bir yapacağım. Bakalım ne olacak. Hiç selam da vermeyeceğim. Konuşmayacağım da. Hiçbir dil konuşmayacağım. Şu an bakalım dil bilmeden Ukrayna'da nasıl bir sokak lezzeti alınır. Tamam, alırken konuşmayacağım ama verdikten sonra konuşacağım. Ayıp olmasın. Teyze vallahi bir poşet aldı.
Замовляйте далі.
Дуже гарно дякую. Diyorlar. Yani bu kadar. Teşekkür ettim sadece. Peki, size doğru. Дуже дякую. Gel. Aldım poşeti, açtım. Böyle poşet falan var. Soğuk bir şey zannetmeyin. Hamur olmuş bir şey zannetmeyin. Fırından yeni çıkmış sıcacık bir bizim pişi dediğimiz hamur kızartması. Ama içinde ne var? Şimdi bu yediğim şey hakkında bu videonun yorumlarında beni eleştiren arkadaşlar olabilir. O yediğin ne? Domuz eti mi? Sen nasıl domuz eti yiyorsun? Ne eti olduğunu bilmiyorum. Çok da sorgulamıyorum açıkçası. Gayet güzel, kendi yörelerine, kendi kültürlerine ait bir yiyecek. Ben de tadıp sizlere göstermek istedim. Ya şahsen ben şuna biraz uyuz olurum. Neye uyuz olurum? Bir arkadaşım, yabancı bir arkadaşım Türkiye'ye geldiğinde ben ona hadi kokoreç yiyelim dediğinde kokoreç yerken bu ne bu ne bu ne diye sorduğunda ya baba götür. Şimdi bunu da baba bu ne ne yedin falan, abi seviyorsan ye götür, sıkıntı yok yani. Fazla sorgulama, gayet güzel.
Добрий день.
She has a task.
Oh, get, yes, of
Can you help that?
Can you help me,
course.
Please help her.
please? Yes, it's very important for me.
Get a guy to buy and deliver to you sex on the beach drink that is...
Drink! <laughs> It's in a cocktail.
Неможливо, неможливо. Я вивчаю зараз. Okay.
So, if you can help me.
So you want sex on the beach?
Yeah, it's her first task.
It
Tell that.
can be prosecco or something like this, not especially sex.
Okay.
Yes, in Kiev I want a sex on the beach, yes.
Uh, okay.
<laughs> We can go on the river Dnipro.
<laughs> Я тебе желаю удачи, я тебе желаю удачи.
<laughs>
So I would like to ask, is it a game that you have to like do?
Yes, yes, it's my task.
So how many tasks do you have?
A lot.
<laughs>
And, and you have to do all of them?
Yes.
And so, so, and this is the first one. So
Okay.
It's the first one.
it's very, the, the first one, yes, the first one is very important, you know.
You need to help her.
<laughs> Maybe your friend can help you, so. <laughs>
No, no, like get a guy to buy and deliver to. But maybe Prosecco is better, or because it is close.
Yes.
It is close.
Yes, yes, we can go here.
It is close.
Okay, a glass of something. Will you do that?
Oh, okay, of course I will do that.
Yes, we'll, we're here.
Okay. Я не розмовляємо, але добре. Я не розмовляємо, але добре. Şimdi Marina ile birlikteyiz. Prosecco tutar.
Uh, yes, yes, we can.
Okay.
Uh,
Şimdi benim kartıma oyun oynuyorlarmış. Evlenmeden önce, iki hafta önce oyun oynuyorlar.
on this one, okay, here.
Benim kartıma da bir bardak bir şey al çıktı. Beni buldular. Bir bardak içki alacağız. Düğün hediyemiz. Evet, şimdi oh.
Oh.
Oh. Okay, let's try the other one. Maybe they have.
Okay, then let's go.
Okay.
Maybe
So I will.
It was task from me.
Bir bardak Sex on the Beach bulmam lazım. I hope they have Sex on the Beach.
Yes, or maybe another drink, so it doesn't matter.
Yo, okay. Okay. Ви маєте Sex on the Beach? Будь ласка.
The cocktail, the cocktail.
Будь ласка, будь ласка.
No?
Do you have something similar to Sex on the Beach?
No,
Do you have Prosecco?
no, uh, Prosecco.
What about alcoholic uh, cocktail or something?
Uh, uh, American Party Cup, cider, uh, Jaeger and uh, beer mix, and uh, tincture and cider mix cocktail.
It's in a cocktail.
Yeah. Uh, cider and
No.
Okay.
Jägermeister mix cocktail.
Last. So дайте мені, будь ласка, один.
Uh, big, big, small.
What?
Big or small? Маленький.
No, small, small. <laughs>
Okay.
Uh, cider and Jägermeister.
So, що, що? Добре, добре, добре.
One, one.
Yes, yes.
One, one, добре.
Because I don't.
That's okay.
Uh...
That's okay. Şimdi Marina'ya bir kokteyl alacağız. Evlilik oyunu sonucu. So, are you happy because you are getting married? Or stressful?
No, no, no.
No? Not at all.
<laughs>
Okay, дякую.
Быстрее, Марина, быстрее! Иди сюда, иди сюда.
Marina, для вас and для мой.
Oh!
Дівчиноньку собі на пораду. Ей, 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 ей. Козак дівчиноньку собі на пораду. Ей, ей, ей. Порадь мені, дівчинонько, як рідна мати, а чи мені женитися, а чи тебе ждати? Ей, ей, ей.
Neredeyiz? Liman bölgesindeyiz. Kimle birlikteyiz? Cem ve Şirin.
Evet.
İzmir'den.
Aynen.
Dövme gelince akla gelen iki... <laughs> Abi şimdi İzmir'den çok izleniyoruz. <laughs> Üç kişi izliyormuş. Şimdi ne aldık abi biz?
Lynchburg Lemonade. Ben geldiğimden beri böyle hani normal bir e, evet işte Jack Daniels falan filan kokteyl arıyordum.
Lynch. Düşme.
Genelde lokal şeyler içtim yani. Bunu gördüm, iyi oldu.
Abi Lynchburg Lemonade aldık. Çok teşekkür ederim bu arada. Bana diyorlar kaç para harcıyorsun falan, ne yapıyorsun? Hiç harcamıyorum ki, bak böyle. <laughs> İki tane iki tane şey buluyoruz. Abone. Biz daha önce izlemiş. Geziyoruz. Hazır Şirin burada değilken bir şey sormak istiyorum. Kız arkadaşınla gelmek, eşinle gelmek nasıl bir duygu ki?
Ya başta çok fazla söylediler bu muhabbeti. İşte e, neydi o? Pastırmayla Kayseri'ye gidilir mi falan filan.
Kıskançlık oluyor mu? Kıskançlık oluyor mu biraz?
Ya bizde çok olmadı çünkü biz abi İzmir Bostanlı'da yaşıyoruz. İnanın manyak güzel kızlar var yani, anladın mı?
Hmm, anladım.
İzmir güzel kızların kenti. Biz Ukrayna'da o kadar çok şaşırmadık ama ha, evet güzel insanlar.
Farklı oldukları için ya. Böyle gözü kayar insan.
Evet.
Benim kayıyor arada yani.
Yani de olabilir ama dediğim gibi hani böyle öf be neymiş falan da böyle çok demedim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi şöyle bir durum var. Biz geldik. Elimizle et yiyelim dedik. Elimizle et. Elimizle et yiyebileceğimiz restoranda yaklaşık bizden önce yedi kişi sıra bekliyor. Sıraya adımızı yazdırdık. Şu anda bekliyoruz. Heyecanla. Çatal bıçak kullanmak yasak. Tabak kullanmak da yasak. Şimdi göreceksiniz. İçeri girip size tüm konsepti göstereceğim. En ünlü yiyeceğini yiyeceğiz ve sizlere de göstereceğim. Videonun açıklama kısmında her şeyi detaylı bir şekilde yazacağım. Lokal restoran, lokal kafe olarak geçiyor.
Evet, birden hızlı bir şekilde abi sıra mıra boş ver. Benle takılıyorsanız araya, araya girebiliyorum. Ateş ediyor, ateş. Дуже добре, дуже добре. Okey, gel.
Buranın döner kebabı da bu tarz bir şey oldu.
Abi.
We eat in our place, just our hands, okay?
Okey.
It's paid for and no. You wash uh, your hands.
Elinizi orada yıkayın diyor. Abi.
Hani nasıl? <laughs> Oo, so cute. Bak seni sevdi. <laughs>
Sana, sana, sana güldü. Sana güldü. Elimizle yiyeceğiz. Elimizle. Ama önce elimizi yıkayalım. Hadi elimizi yıkayalım. Şey diyor, elinizi yıkarken eşyalarınıza sahip çıkın. Ya abi burada şöyle bir şey var. Buraya gelen insanlar genelde her türlü günah işlemeye meyilli. Ama ama domuz eti olmasın. Yani bir restoran sahibi vardı. Buraya gelen Türklerin ilk sorduğu şey burada nerede kadın buluruz? İkinci sordukları şey sizde domuz eti yok değil mi? Yani onun günahı var da bunun yok mu? Ben e, kadın günahından uzak durup domuz günahına gidiyorum. Abi şimdi bunu komple elimizle mi yiyormuşuz? Ben tab...
Yani bak çatal bıçak burada.
Abi, abi tut. Ben bir tabağıma bir tane alabilir miyim? Denemek.
Tabii buyurun.
Salata mı? Abi. Abi tabağıma aldım bir tane. Tabağıma koydum. <laughs> Salatayı da elle yiyeceğiz. Havucu alalım. Bak büyük büyük doğramışlar elle yiyelim diye. Çok büyük kaygı içerisindeyim bu domuz eti yiyip yememe konusunda. Bunu izleyicilerle paylaşmam saygısızlık olarak algılanabilir mi? Saygısızlık olarak algılanmaz mı? Hadi bu boku yiyorsun, niye bizle paylaşıyorsun diyebilirler. Şunu merak ediyorum. Diğer videolarım için dünyayı belki gezeceğim, belki gezemeyeceğim, birçok video çekeceğim. Gerçekten bunun saygısızlık olduğunu düşünen arkadaşlar bana neden olduğunu belirtirse, hani belki ya benim bakmadığım bir bakış açısından bakıyorlar.
Anlamana yardımcı olur belki.
Ya en azından onu bana belirtirseniz, eleştirirseniz sevinirim. Çünkü ben her gittiğim ülkede oranın en güzel, oranın en değişik, en ilginç konsept mekanlarına gidip oraları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu izleyici kitlem Yahudiymiş, Müslümanmış, ateistmiş hiçbir ayrım yapmıyorum. Herkese dair içerik üretiyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
İki tane dört yüz gramlık kaburga yedik. Tamam mı? Ama çoğu kemik.
Yani evet ya, bence yüz elli iki yüz gram et olabilir üstünde.
Ama lezzetli. Evet. Yani bu doymalık değil, tamamen tatmalık, biranın yanında güzel bir yiyecek olarak tavsiye ederim. Yaklaşık on iki on üç tane var o kanat tarzı. yüz altmış dokuz grivnaymış. Salata, salatamsı şey, şu, şu gördüğünüz, şu gördüğünüz salatamsı şey altmış dokuz grivnaymış. Şu gördüğünüz patates ve yumurta <laughs> yemedik de elle nasıl yiyeceksin yumurtayı? Tabii elle yumurtayı yemek zor. O da yetmiş dokuz grivna. Biralarda toplam üç tane bira iki yüz on altı grivna. üç tane bir litre bira tanesi yetmiş iki. on yedi lira para. Aslında eskiden çok çok daha ucuzdu.
Oha, çok iyi.
Şu an biraz on,
Ya şimdi biz neyle karşılaştırıyoruz? Türkiye'de böyle bir yerde bira içmek istediğinde otuz lira.
aslında on beş lira. Burada on beş lira.
Aynen.
Ve on beş lira ve gayet.
Ortalama alkolde bir iki kat hava var yani Türkiye'de.
Ay. Ya bir de bir şey söyleyeyim. Burası orta seviyenin üstünde bir mekan. Güzel.
Evet, çok meşhur bir mekan.
Yani otuz kırk grivnaya bira içebileceğiniz yer de var ama burası öyle bir yer değil, onu söyleyeyim. Yani gayet güzel, eğlendik, yedik, içtik. dört kişi. Çok doymadık ama konsepti gördük, eğlendik. Salata söylemeyin, onu söyleyeyim. Sa- salataya gerek yok.
Aynen. Gerçekten söylemeyin.
Söyleyecekseniz ya steak söyleyebilirsiniz, et yiyorsanız et. Veya bu kaburgadan söyleyebilirsiniz. Yani dört kişi yaklaşık yüz altmış grim, yüz altmış T L hesap ödedik, yedi yüz grivna. yüz elli yüz altmış T L. Gayet güzel, eğlenceli mekan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki artık bar, müze, club, sokak neyse işte onda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.